Hepinize yeniden merhabalar. Ben Emir arkadaşlar. Bugünkü konumuz oyuna nasıl para yatırılır onu göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilsen abone olmayı ve like atmayı unutma. İzlemelerimiz arkadaşlar bayağı bir düşük. Aboneye göre çok düşük arkadaşlar. İzlenmiyor, like'lar falan da bayağı bir kötü. Evet, diğer videomu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Oradan da bedava para kazanabilir ve Free Fire'a elmas yatırabilirsiniz. Onu izlemenizi öneririm arkadaşlar. O zaman konu uzatmayalım ve videoya geçelim. Evet, şu an ilk aşamamız Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Ve App Store'a. Gördüğünüz üzere sağ üstte profil resmi var. Oraya arkadaşlar bir kere tıklıyoruz. Ve sonra böyle bir sayfa gelecek. Buradan ödemeler ve abonelikler. Ona da bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle yeniden bir sayfa geldi. Buradan ödeme yöntemleri, abonelik, bütçe geçmiş ve kodu kullan. Kodunuz varsa buradan kodu kullana tıklayabilirsiniz. Play Store kodunuz varsa. Buradan tıkladığınızda kodu girin yazıyor. Buradan kodunuzu girebilirsiniz. Ve paranız yatırılmış olur hesabınıza. Eğer ki kartınız varsa kartla ödemek yapmak istiyorsanız ödeme yöntemlerinden en üstte ona bir kere tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şöyle bir yer gelecek. Buradan kredi veya banka kartı ekle yazıyor ve ona tıklıyoruz. Ve sonra size böyle bir ekran gelmeyecektir. Benim kendi kendine arkadaşlar kararmış ekran. Oradan örneğin kart numarası yazıyoruz. Ben kafadan salladım şu an kart numarasını. Buradan kart numaranızı yazdıktan sonra sizden son kullanma tarihi isteyecek. Oraya son kullanma tarihi yazıp ve CVC onunla yazıp onayladıktan sonra oyuna para yatırabilirsiniz. Ama kartınıza doğrulamanız gerekli. Hangi telefona kayıtlıysa, yoksa paranız yatırılmaz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoların devamı için dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve görüşmek üzere. Bye bye.